Selam arkadaşlar. Sizlerle birlikteyiz yine. Bugün sizlere CPM ile ilgili yüksek CPM'ler nasıl bulunur onları göstereceğim. Bunun için ilk önce hesabımızdan Google ADS yazıp arkadaşlar şöyle göstereyim. Google ADS giriyoruz. İlk çıkan aramaya basıyoruz arkadaşlar. Burada ana sayfa çıkıyor. Google ADS işinizi büyütün. Aslında bu Google ADS arkadaşlar reklam verme platformu. Bunun için hemen başlayına basıyoruz. Ben bu arada size nasıl kelime anahtarı, anahtar kelimeler nasıl bulunur onu göstereceğim. Bununla birlikte yüksek CPM'lere ulaşabiliriz arkadaşlar. İlk çıkan ekranda burada birinci reklam hedefiniz nedir? Daha fazla telefon araması almak, web sitesi üzerinden satışları veya kaydolma işlemlerini arttırmak, fiziki konumunuza gelen ziyaretçileri arttırmak. Sonraki yapıyoruz arkadaşlar. Buradan bir geri gidelim. Bu burası değildi. Şuradan bir daha geri gelin. Buradan sonraki yapmıyoruz. Şurada uzman moduna geçin var. Uzman moduna geçiyoruz. Sonraki sayfada satış, potansiyel müşteriler, web sitesi trafiği, ürün ve marka dikkate alma, marka bilinirliğini ve erişim, uygulama tanıtımı, yerel mağaza ziyaretleri ve tanıtımlar, hedef kılavuzu olmadan bir kampanya oluşturun. Biz bu en sondakini tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar bir sayfa daha açıldı. Buradan devam deyin. Kanal seçin dedi. Bir kampanya türü, görüntülü video, uygulama, akıllı. Burası ben yaptığımdan beri çok değişmiş. Şuradan internet, YouTube ve internet kullanıcılar için uygulama falan filan, Inter Milan. Devam dediğimizde lütfen kanal seçin diyor.
Böyle bir sayfa eskiden yoktu arkadaşlar. Pardon, şurada kampanya olmadan bir hesap oluştura tıklıyoruz. Ona tıklamıyormuşuz. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum ama giriş şey yapmamıştım. Buradan burayı dolduruyoruz. Hayır, almak istemiyorum. Gönder yapıyoruz. Hesabınızı keşfedin. Evet, girişi yaptık arkadaşlar en sonunda. Şimdi anahtar kelime planlayıcısı nereden açılır? İlk önce şu bir dolsun arkadaşlar. Buradan ayarlara geliyoruz. Uzman moduna geç. Uzman moduna geçiyoruz. Burada bayağı bir değişiklikler olmuş arkadaşlar gerçekten. Şimdi araçlar ve ayarlara gelin. En sonuna geldik ya, var ya, amma şey yapmışlar, bunu değiştirmişler. Buradan anahtar kelime planlayıcıya geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Anahtar kelime planlayıcıyı açtık en sonunda. Şimdi burada iki tane yer var. Yeni anahtar kelimeler keşfedin. Buraya basıyoruz. Burada anahtar kelimelerle başlama. Evet arkadaşlar, buraya gelip ilk önce videomuzu yapmadan önce size tavsiyem buraya gelip ilk önce bir CPM araştırması yapmanız. Neden derseniz, şimdi oyunlarla ilgili olsun, başka eğitim videoları olsun, buradaki anahtar kelimeler sizin izlenmenizde 1000 izlenmede ne kadar para alacağınızı gösteren şeyler var arkadaşlar burada. Mesela buraya oyun yazalım. PUBG yazalım. Ondan sonra başka ne oyunlar var? Para yazalım. Sonuçları gösterip tıklıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir oyun kanalı isek burada gördüğünüz gibi ne kadar para kazanacağımızı gösteriyor. Bunlar şuradakiler 0,04 ve 0,46 1000 izlenme başına kazanacağımız paraları tahmini olarak gösteriyor arkadaşlar. Oyun kanalıysak çok izlenebilirsiniz ama çok az para kazanırsınız. Eğitim kanalıysanız çok az izlenip çok paralar kazanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Oyunda dediğim gibi şunları kazanıyoruz. PUBG oyununda 0,32 0,98 arası. Bunlar her gün değişmekte arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, bunun ortalama bir şeyi yok. Ya 0.32'yi kazanırsınız ya 0.98 arasında bir para kazanacaksınız. Gördüğünüz gibi buraya para yazmıştım bir de aramaya. Para yazarsak 0,74 ile 2,77 arasında bir para kazanacağız. Şimdi arkadaşlar sizlere neden ilk önce videolarınızı yapmadan önce buraya gelip araştırma yapacağınızı göstermek istiyorum. Şimdi oyun videosu çekebilirim. 1000 izlenme başına ortalama alacağım ücret 0.50 olsun ya. 0.50, 50 kuruş arkadaşlar. 1000 izlenmede 50 kuruş. 2000 izlenmede 1 lira para alıyorsunuz. Peki nasıl fazla para kazanırız? Şunları kapatıyorum. Bunları kapattım. Şimdi buraya mesela ne yazalım? Google, Gmail, Gmail açma yazdık. Sonuçları göster diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de bunlarla ilgili eğer ki video çekersek kazanacağımız paralara bir bakın. Google yazdığımız zaman 0.81 ile 10,38 lira para kazanıyoruz. Yani bunun en düşüğü 0.81'miş, en yükseği 10,38'miş. Gmail rekabeti düşük. Oyun olsaydı bu rekabet çok yüksek olacaktı. Sayfanın üstü teklifi düşük aralık 8000 lira arkadaşlar. 8000 lira, 1000 izlenmede 8000 lira kazanabiliriz. Gmail açma 1.95'te 6080 lira arasında. İşte eğer ki Şu aralıkta ya da bu aralıkta denk gelirsek şunlara arkadaşlar 8000 lira düşünün. O günkü CPM 8000 lira olduğunu düşünün. Yani 8-10 kişi bile izlese alacağımız parayı bir düşünün. Şöyle yapalım. 1000 izlenme başına. Buradan arkadaşlar hesap makinesini açalım. 8000 bölü 1000 eşittir. Bir izlenmeye 8 lira para alıyorsunuz. Oyun videosunu biraz önce söylemiştim. 1000 izlenmeye 0.50 kuruş alıyordunuz. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? 8 lira arkadaşlar. Bunu 100 kişi izledi diyelim. 800 lira para alırsınız. Bu kadar basit. Şimdi bir de burada sayfanın üstü teklifi düşük aralık, sayfanın üstü teklifi yüksek aralık. Buraya geliyoruz, bir kere basıyoruz. Şimdi bakın neler olacak. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oranlar değişti. Google Chrome yazdığınız zaman anahtar kelimeye başlığı Google Chrome yaptığınız zaman 639 lirayla 12.000 lira arasında CPM'i var arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Şuradan CPM'i yakaladığınız zaman alacağınız paralar bayağı bir yüksek olacak. Ortalama aylık arama sayısı en solda. Burada şimdi Google Chrome 100 bin ile 1 milyon arası aranıyormuş ayda. Rekabet düşük. Bunun düşük olmasına dikkat edin. Biraz önce mesela şimdi oyun yazmıştık ya, bir de onunla karşılaştırmak istiyorum. Oyun arkadaşlar yazdık. Şunu kapatalım.
Şimdi bakın burada alakasız şeyler var. Masin oyunu falan filan. Burada onları yazdığınız zaman para bile kazanmıyorsunuz. Size Google en düşükten bir para yansıtıyor. En düşük ne kadarsa bir reklamda en düşük para ne kadarsa onu yansıtacak. Sayfanın üstü teklifi yüksek aralığa bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada oyunla ilgili sol tarafta aramalar çıktı. Android Oyun Kulüp yazdığımız zaman 8 lirayla 324 lira arasında para kazanıyormuşuz. Şuradan şunu genişletelim. Android Oyun Club Minecraft yazdığımız zaman 324 lira bir para kazanma ihtimalimiz var arkadaşlar. Google oyunları yazdığımız zaman 299 ile 324 lira arasında bir para kazanma şansımız var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video çekmeden önce anahtar kelime planlayıcısına gelip bakmanızı tavsiye ediyorum. Google Dinozor oyunu 298 324 lira arası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel paralar var aslında. Sadece oyun yazdığınız zaman hiç para 0.50 kuruş para alıyorsunuz 1000 izlenmeye. Evet arkadaşlar. 14 dakika olmuş. Artık yayınımın sonuna geliyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Yorumlara yorum atmayı, abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.